31 Mart seçimlerinde birçok ünlü isim belediye başkan adayı oldu. Bakın kimler kazandı, kimler kaybetti.
Sende gizli solculuk falan mı var?
CHP'nin Ankara'nın Etimesgut adayı sanatçı Erdal Beşikçioğlu %56,59'la belediye başkanı oldu. En yakın rakibine 20 puan fark attı.
Hadi bakayım. İyisi.
İzmir'in efsane teknik direktörü Mustafa Denizli'nin kızı Lal Denizli %53,74 farkla kazandı. Çeşme'nin ilk kadın başkanı oldu. Gazeteci İrfan Değirmenci, İzmir'den TİP'in milletvekili adayı olmuştu. Kazanamadı. Bu kez de Çankaya'da belediye başkanlığına talipti. %5,92 oy oranıyla 3. sırada kaldı. Gökhan Zan, Türkiye İşçi Partisi'nin Hatay adayıydı. Rüşvet iddiaları ve tartışılan ses kayıtlarıyla konuşuldu. %2,02 oy aldı, sandıktan çıkamadı. Gazeteci televizyoncu Mesut Yar, Datça'da bağımsız adaydı. %7,65 ile 3. olabildi.
Bir efsaneydi efsaneydi senle beraber olmak.
İYİ Parti'nin Karabük Safranbolu adayı şarkıcı Hakan Peker %3,68 oyla sandıktan 5. çıktı.
Güleyrim alına katıla katıla bir sözünü geçiremedim.
Yeniden Refah Partisi'nin Düzce Belediye Başkan adayı Türkücü Davut Güloğlu oyların %29,77'sini topladı, ikinci sırada kaldı.
Onu demedim. Seni tuttular mı da her konuşuyorum araya giriyorsun ya.
Girmeyelim mi, sormayalım mı?
Sorma nasıl tuttu diyorum sana ki hepsi.
Biz kimi seçiyoruz bilmeyelim mi? Sen niye Celal'ini?
Tamam da. Allah Allah.
Beşiktaş'ın bağımsız adayı Akut'un kurucusu Nasuh Mahruki kaybedenler arasında. Oyların %13,57'sini toplayabildi. Türkücü Hilal Özdemir ise Kadıköy'ün Suadiye Mahallesi'nden muhtar seçildi.